Sevgili izleyiciler, şimdi e, Meclis Genel Kurulu'nda İlhan Kesici'nin yaptığı e, konuşmadan iki küçük <clears throat> videomuz da var. Onları izleyelim. Önce birincisini izleyelim. E, bir demokrasi dersi diye. Başkanlıkla ilgili fikirlerini alacağım. Sonra da bir Cumhuriyet dersi, İlhan Kesici'den Cumhuriyet dersiyle bitireceğiz. Tam kırk geçe programımızı bitiriyoruz. Son yedi dakikamıza girdik. <clears throat> Hemen o videoyu izleyelim.
Son kaç dakika?
Demokrat Parti'nin zaferi olarak kutlarız. Yani biz dediğim sağdan gelen insanlar olarak söylüyorum. Ben de onlardan birisiyim. on dört Mayıs bin dokuz yüz elli asıl kutlanması gereken yer neresi? on dört Mayıs bin dokuz yüz elli yılında, ellinin sabahında veya on beş Mayıs'ında herhalde, Çankaya'daki köşkten on dört sene başbakanlık, on iki sene cumhurbaşkanlığı, kurucu parti, kurucu tek parti önderliğinden gelen İsmet Paşa hanımefendisinin elinden tutup koltuğunun altına çantasını koyup başına fötrünü takıp gerçekten esnaftan böyle adım adım yürüyerek inen bir insan, inen bir, inen bir Türk devlet büyüğü. Böyle bir hadise dünyada var mı? Cumhurbaşkanı partinin genel başkanı değil mi? bin dokuz yüz kırk yedi yılında İsmet Paşa hem parti genel başkanı hem de cumhurbaşkanı. Bir tüzük değişikliği yapıyorlar, yaptırıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı cumhurbaşkanı olduğu zaman parti genel başkanlığından ayrılır. Dikkat buyurunuz değerli arkadaşlar. Sene bin dokuz yüz kırk yedi. Dünyada böyle doğru dürüst demokrasi memokrasi yok. Tek parti dönemi, milli şef, ne derseniz. O diyor ki o günkü haliyle bin dokuz yüz kırk yedi yılında parti genel başkanı cumhurbaşkanı olur ise parti genel başkanlığından ayrılır. Partiye bir genel başkan lazım. Genel başkan vekili. Orada bir şey daha var. Cumhurbaşkanlığı dönemi bittikten sonra partiye gelmek isterse gelebilir. Ama o zamana kadar partiyi genel başkan vekili yönetir. Kim? Genel başkan vekili. üç yıl mesela bin dokuz yüz elliye kadar. Ee, zaten ondan sonra hepsi bitti. Hilmi Uran. Parti Genel Sekreteri Hilmi Uran. altı yüz kırk altı tane delege katılmış bu seçime değerli milletvekilleri. Hilmi Uran'ın aldığı oy üç yüz yirmi sekiz. Allah Allah. İsmet Paşa, milli şef, Cumhurbaşkanı bir adam, bir, bir insanı aday gösteriyor. Bu olsun e, parti genel başkan vekili diye. Delegelerin neredeyse yüzde ellisi ona oy vermiyor yani, değil mi? Buna da kimse bir şey demiyor ama.
üç yüz yirmi sekiz oy Hilmi Uran alıyor. Mesela Recep Peker de aday oldu. Aday olmuş daha doğrusu. O almış yüz elli dokuz oy. altmış altı sene önce dünyada ancak sekiz on tane demokratik ülke falan var iken biz parti genel başkanlığıyla cumhurbaşkanlığını ayırıyoruz. Şimdi geldik yirmi birinci yüzyıl, birinci çeyrek neredeyse bitiyor. Bir tabi Cumhurbaşkanımız geri parti genel başkanı da olmak için ayrıca neler ediyor, neler ediyor yani, değil mi?
Neler ediyoruz, neler ediyoruz e, diyor. Daha doğrusu Cumhurbaşkanı neler ediyor? Hem parti başkanı olayım hem e,
Tabii tabii her şey.